Bu videoda Kanada ve Amerika ortak yapımı February adındaki filmdeyiz.
When you meet these people, do you say that she was murdered?
Bu korku, gerilim ve gizem etiketlerine sahip bir film. Filmde Katarina ve Rose adında yatılı bir lisede okuyan iki tane kız öğrencinin kış tatilinde başlarından geçen olayları seyrediyoruz. Okuldaki tüm öğrenciler kış tatili için okulu ve yurdu boşaltmışlardır ama bu iki öğrencinin filmde göreceğiniz bazı nedenlerden ötürü en azından kısa bir süre daha yurtta kalmaları gerekmektedir. İşte bu filmin birinci hikayesi. Buna paralel başka bir hikayede John adında bir genç kız soğuk bir günde dışarıdayken orta yaşlarda bulunan bir çift tarafından yardım etmek üzere araca alınıyor. Birbirinden bağımsız görünen bu iki hikaye bir süre sonra kesişiyor.
You do know about the sisters, don't you? They worship the devil.
Why are you doing this?
Do you believe in God, John? Ever tried to look for him?
February olağanüstü güçlerin konu alındığı, yavaş ilerleyen ve gerilim dolu bir film. Eğer bu tarzı seviyorsanız çok yüksek beklentilere girmeden bu filmi seyredebilirsiniz. Ben bu videoda sadece filmin finalinden bahsetmek istiyorum. Çünkü final yoruma açık bir şekilde bitirilmiş ve akıllarda bazı soru işaretleri oluşabiliyor. Bence filmin en kritik cümlesi Catherine tarafından söylenen bu sözdü. Pederin şeytan çıkarma ayini sonuç olarak işe yaramıştı. Şeytan hafifçe başını diğer tarafa çevirerek oradan uzaklaşırken Catherine ona bakarak gitme diyor.
Don't go.
Ama şeytan onu dinlemiyor ve belki de zorunluluktan ötürü onu terk ediyor. Catherine'in psikolojisini iyi anlamak gerekiyor. O ailesi öldükten sonra yalnız kalmıştı. İşte onun arkadaşlarıyla ve ailesiyle doldurması gereken ve dolduramadığı bu boşluğu şeytan kullanmış ve onunla bir bütünleşme sağlamıştı. Dikkat ederseniz okulda Catherine'e en yakın kişi aslında pederdi. Catherine işte bu yüzden filmin başlarında onun okuldan gitmemesi için ya da gittikten sonra onunla bağını koparmaması için çaba sarf ediyor. Onu kendisine yakın hissediyor. Ama peder okuldan uzaklaştığı zaman, oradan gittiği zaman Catherine artık kendisini tamamen karanlık tarafa bırakıyor. Biz filmin başlarında John adındaki karakterin Catherine olduğunu bilmiyoruz. Ama Rose'un babası bir süre sonra kızının fotoğrafını ona gösterdiği anda her şeyi anlıyoruz.
That's my Rose.
Seyrettiğimiz bu ikinci hikaye aslında okuldaki katliamdan 9 yıl sonra geçiyor.
She'd be right about your age by now. We lost her 9 years ago.
Meğerse Catherine bu süre içerisinde, bu uzun süre içerisinde tekrardan şeytanla bütünleşme yollarını arıyormuş. Birisini öldürmüş ve onun kimliğini almış. O belki de bizim göremediğimiz başka cinayetler de işlemiş olabilir bu süre içerisinde. Catherine kendisine karşılıksız bir şekilde iyilik yapan bu aileyi de katlediyor. Onların kafasını yanına alarak aynen daha önceden yaptığı o ritüeli tekrar etmek için okula gidiyor. Ama bu bile şeytan için yeterli gelmiyor. Finalde işte onu bu yüzden ağlarken görüyoruz. Belli ki buraya kadar dönerse ve o korkunç ritüeli tekrar ederse şeytanın onu tekrar kabul edeceğini düşünüyordu. Catherine yapabileceği son hamleyi de yapıyor burada ama istediğini alamıyor. Ama onun burada döktüğü bu gözyaşları bir kapı açıyor kendisine. Onun birden ağlamayı kestiğini ve bir noktaya doğru bakmaya başladığını görüyoruz. Bunun anlamı şu: şeytan sonunda ona tekrar göründü ve bütünleşme tekrar gerçekleşiyor. Şeytan bu karanlık ruhun çağrısına daha fazla kayıtsız kalmıyor ve kendisini ona yine gösteriyor.